Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün otuz iki bine kasıyoruz. Kasacak karakterim kalmadı. Yani var da e, benim kasabileceğim karakter kalmadı gibi bir şey. sekiz yüz ellileri yapmıyordum. Sonra dedim ki otuz iki bin bari yapayım bu sezon. Üzerine kasmayayım. Şey olsun. E, ne onun adı? <clears throat> otuz iki binde kalsın sezon sonuna. Minnak hesabımı kasacağım çünkü artık. E, onu bir on üç bin falan yapayım. Ondan sonra şey yapacağım. Bu hesabıma bakalım. E, Leon'u bin kupa yapmak istiyorum. Ama e, bilmiyorum, Leon'u çok sevmediğim için oynasım da gelmiyor. Ona tam karar veremedim. Maçı bulursa gireceğim. Ya P ile bir iki tane maç denedim de şey böyle birazcık beni yordu. Çok hızlı geçiyor maçlar ya. Bir sakin sakin geçmiyor. Direkt ortada falan kalıyoruz böyle. Saçma sapan şeyler oluyor. Dur. Ben de şunu yapacağım. Al. Aha, burada hareket edince vurduğunda şey olmuyor. Üf. Ben de üzgünüm. Abdülhamit. Neyse olsun. <clears throat> Yaklaş yaklaş. Çocuk gibi uyanık çıkacağım. Değil mi? Yani. Piper'dan uzaklaşmadı en azından başkaları gibi. Ben Max'e vuracak zannettim oradan. Hiç Max'e Max'e vurmadı yani. Nereye gideceğim? Yine o Piper'la Max'e gidiyoruz galiba yani. Onları biraz tıktı gibi. Bunları biraz sıkıştırırsak oradan bir takım da onları sıkıştırıyor. Ama şurada bize dönüyor. Güzel. Bunun Piper'ı öldü mü acaba? Dört takım kalmış ama. Nerelere gitseydik de ne yapsak? Hmm. Bir daha dönecek mi? Dönmedi. Dokuz. Aha. Aha, onlar da oradan çıktı. Çok güzel oldu. Ben yine toplayayım, ne olur ne olmaz da. Yükleri alayım ben yine. on bir yüküm oldu. Kafa yapsana. Ha, tamam. Tamam tamam. Olmuş. Ben şey oldu zannettim. Gitti.
Hemen elli beş milyonuncu maçıma. elli beş milyon kere. Yine bir şey geç. Maçlar çok uzun sürede buluyor ama eşlediği yani galiba ilk benim kupama mı bakıyor, karaktere mi bakıyor, ne yapıyorsa ondan sonra şey yapıyor mesela. Ama e, yani ne kupama uygun bir şey geliyor ne karaktere uygun bir şey geliyor. Gelmiyor yani. En yakın bulabildiğini atıyor galiba. Ya bu map'te atıcı kasmak güzel oluyor. Leon'u denemeye başlamak istiyorum. Max'te tik çok fazla oluyor bu map'te. Ona karar veremedim ne yapayım. Ya şimdi tik de kastım bin kupaya. Ee, şeyi de kastım. Ne onun adı? Ben de. Ya. Ölmesin diye şey yaptı. Ben hep takım arkadaşlarım ölmesin. Öyle ya. Şu gelmeseydi şurada canı çok az kalmıştı. Şu tarafa doğru gideceğim yoksa bu uyanıklar beni o tarafa kaçmıştır bu diye bak. Çık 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 çık. <clears throat> Nereye gideceğiz? Bakın saydık iyice. Bir yerden çıkıveriyor. Al işte çıkıyor. Allah. Arkadaş şunun aksesuar basınca hiç şey yapamıyorsun ya, vuramıyorsun ya, çok sinir bozucu. Vallahi ben de üzgünüm takım arkadaşım. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Bastım. Ya onlara doğru gideyim bari, ne yapayım arkadaş. Ya onlara gideceğim, ne yapacağım, hani en azından yerleri belli olur. En azından buna dönmezler diyeceğim de o salak salak ateş ediyormuş. E, iyi oldu. Hepsi orada birbirini öldürdü galiba. İyi oldu ya. Vallahi. Ölebiliriz artık. Neyi bekliyoruz? Duvara ateş ederek adamları öldüreceğimizi düşündü herhalde. Sanırım öyle bir düşüncesi vardı. Son dakika attığın çabayı seveyim senin. Yo, şey yapacağım derken görevi bitirdim, iyi oldu. Naniş maniş görevim var ya. Öyle öyle bir şeyler. Bir sürü şey biriktirdim. Brawl Talk yarın bu videoyu attığımda. Bu videoyu bir gün sonra atacağım ben gerçi. Ee, büyük ihtimal yayınlanmış olacak. Yeni karakter böyle kolletçik gibi. Ee, saçma sapan bir şey galiba ya. Resminden böyle incecik böyle şey bir karaktermiş gibi duruyor. Değişik elinde sopası bir şeysi var böyle.
Ne bileyim, bilemedim ya o karakteri de bende. Şunu kovalasak iyiydi ha. Çok başka yerlere gitti takım arkadaşım. Neyse. Ne yapacağız oğlum? Hiç yük yok, bir şey yok. Herkes Max'le oynuyor değil mi? Herkesin bir Max aşkı yok yaklaşıyor yani. O daha ağır vuruyor, ona bir tane vurayım der. Ay yük yok ya şimdi bizde. Açık hedef. Çocuğum neyi bekliyorsun? Hmm, ya ona döneceğiz de oradaki çok yükü olan takım da sonra bize dönecek sanki. Değil mi? <clears throat> Ee, bunlar takım olacak galiba ya. Rico buna döndü ama. Ne yapacağız? Barney'i mi kovalasam? Bizimki gidici. Hı. Ne yapacağım? Yok ya. Hmm. Onlar takım oldu ya. Geç biraz vurdular. Öldü ama. Şeye mi takım olacak? Ya oğlum şunları ateş edip durma ya. <clears throat> Bu maçın sonu üçüncü yük galiba. Abi yükümüz de yok hiç. Olmaz. İstediğim uğraş. Of, şimdi birinci olmam lazım attığım maçta. Yoksa olmayacaktı. Neyse deneriz ya. Neden olmasın? Bakalım. Yani. Oynarsa. Bakacağız. Siz ne kasıyorsunuz bu map'te, atıcıları mı? Atıcılar kaçta kasıyorsunuz da bitiyor. Bitiyor atıcılar yani sonunda. Sonra neyle kasıyorsunuz? Atıcılarla ben atıcılarla oynuyorum. Kupa o tamamsa bırakıyorum. Sonra ne kasacağımı da bilmiyorum. Yani bakacağız işte bakalım. <clears throat> Yayınlarda kasacağım biraz. Minnak hesabımı kasarım belki. Ana hesabımda şey yapmam da bilemedim. Şuraya doğru, aynen şu çocuğa doğru şey yapsam. <clears throat> Ağzım sesim gitti.
Değişik değişik şeyler. Bu çocuğu, bu çocuğu, ya biz hep başka şeylerdeyiz. İyi, şu çocuğu alacağız. Ama olmuyor. Bak başkası öldürdü. Ah ah. Takım kanki dur. Kapattı benim şeyin yerini. Onu öldüresi var mı? Oo, kuş uçtu. Orası karışık işte. O kısım karışık da. İkimiz birden bir harekete geçemedik ki takım arkadaşımla. Değil mi? Çekiverecek vallahi. Üç yükümüz var. Birincilik almam lazım. Üç yük var. Şu çocuğu, şu bir gündür şu çocuğu öldürmedik ya. Bir gün oldu. Ya hala diğer takımı tutmaya çalışıyorsun. Şu şunu sıkıştı. Şu şey olmasa vallahi yan taraftaki takım arkadaşlarımız olmasa ne yapacağız bilmiyorum. Biraz yük toplayalım artık yani. Çok iyi. Sekiz. Oraya atayım. O onunla uğraşırken. Allah oldu. otuz iki bin oldu. otuz iki bin de yaptık. Sekiz seviyeymiş. Olur. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.